Anne, deniz kızı oyuncağım ne zaman gelecek? Biz evde olmadığımız için siparişi Sevcan'ın evine gönderdim. Herhalde bugün yarın gelir. Hmm, peki. Ben geldim. Sevcan geldi. <laughs> Gel Sevcan gel, biz de seni bekliyorduk. <laughs> Merhaba, merhaba Barbie. Sevcan, iyi ki geldin. Sabahtan beri ne zaman gelecek oyuncağım, ne zaman gelecek Sevcan sorup durdu. Geldi işte. Oh, hadi açalım, açalım, hadi hadi. Tamam tamam, açıyorum. Önce bu yatağı çekelim şöyle kenara. Aa, kocamanmış. <laughs> Bir de üst katı var Steffie. Dikkat et. Bakalım kutudan başka neler çıkacak. Bir taht. Minderini de koyalım. İstiridye kabuğu. Bunu da buraya takabiliriz. İçinde ne var? Steffie, normalde istiridyenin içinde inci olur. Sen oraya en sevdiğin oyuncaklarını koyabilirsin. <laughs> Ben gitarımı koyacağım. Kimse görmesin. Ay, kapatalım. Hop. Ay. <laughs> Steffie, bak burada da oturabilmen için bir koltuk. Ve dönüyor. <laughs> Rahatmış. Başka neler var kutuda Sevcan? Bakalım neler varmış. Hı? Yosunlar. Oo, bir sürü. Hadi onları takalım.
Gizli bir alan gibi oldu. Çok güzel. <laughs> Yosunun diğerini buraya takacağız. Steffie, iki tane sandık çıktı. Acaba içinde neler var? Ay bakalım. <gasps> Aksesuarlar. Bunda ne varmış bunda? Ay asalar. Yaşasın yaşasın. <laughs> Al bakalım. İstiridyeni süsleyebilirsin. Ahtapot. Hmm, buraya takabilirim. Bir tane de çiçek takalım. <laughs> Çok güzel oldu istiridyem. Burası tamam. Şimdi bu tarafı süsleyelim. <laughs> Tamam. <laughs> Asalarıma bakın. Mucize asası, sevgi asası ve doğa asası. <laughs> Bu çocuklar için de neler üretiyorlar böyle. Haklısın Barbie. Ama Steffie'ye daha hediyem var. Steffie, bak burada bir şey daha var. He? Bitmedi mi? Ne varmış? <gasps> Ay deniz kızı kostümü yaşasın. Anne bak, deniz kızı kostümü almış Sevcan bana. <laughs> Sevcan, ne gerek vardı? Teşekkür ederiz. Hemen giyip geliyorum. <laughs> Ay nasıl oldum? Ay ben böyle yürüyemiyorum. Nasıl çıkacağım şimdi yukarı? Tam bir deniz kızı olmuşsun. <laughs> Çok güzel olmuşsun Steffie. Gel seni tahtına oturtalım. <laughs> Yaşasın. Prenses deniz kızı Oldum. Asalarınızı hazine kutunuza koydum. Ve buraya yerleştirdim Sayın Prenses. <laughs> Görüşürüz. Teşekkür ederim. Bay bay. Şimdi deniz altında yaşayan bütün canlılar için mutluluk sihiri yapıyorum.